Trendyol Süper Lig'in sekizinci hafta karşılaşmasında deplasmanda konuk olduğu Galatasaray ile bir ila bir berabere kalan Beşiktaş'ta yıldız oyuncu formayı unuttu. Süper Lig'de teknik direktör kıyımı. Bir ayrılık daha gerçekleşti, İlk sekiz haftada altı N C I teknik adam. Siyah-beyazlı ekibin deneyimli teknik adamı Sergen Yalçın, geçen sezon yaz transfer döneminde takıma katılan savunma oyuncusu Gabriel Paulista'nın biletini kesti. Deneyimli teknik adam, otuz dört yaşındaki stopere sadece bir karşılaşmada forma şansı verdi. Deneyimli stoper, Kayserispor, Kocaelispor ve Galatasaray karşılaşmalarında kadroda yer almasına rağmen forma şansı bulamadı. Yalçın'ın otuz dört yaşındaki savunmacıyı yedek bırakmaya devam edeceği ileri sürüldü.